Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Değerli basın mensupları, Eğitim Sen olarak toplu sözleşme taleplerimizde ısrarcı, birleşik mücadelede kararlıyız. 2026-2027 yıllarını kapsayacak 8. dönem kamu toplu sözleşme süreci takvimi Ağustos ayında başlayacaktır. Bugüne kadar 7 dönem boyunca sürdürülen sözleşme görüşmeleri kamu emekçileri açısından büyük hayal kırıklıklarıyla sonuçlanmış, özellikle eğitim ve bilim emekçilerinin temel talepleri sistemli biçimde görmezden gelinmiştir. Toplu sözleşmeler maaş zammına indirgenmiş, demokratik, sosyal ve özlük haklarımız sürekli ötelenmiş, eğitim emekçilerinin sesi kısılmaya çalışılmış, susturulmak istenmiştir. OECD ülkeleri arasında en düşük gelir seviyesine sahip eğitim ve bilim emekçileri olarak mesleğimiz tarihsel itibar kaybı yaşamaktadır. 1 milyonu aşkın öğretmen, akademisyen, hizmetli, memur ve teknik personel borç batağında ek iş yaparak yaşam mücadelesi verirken iktidar kamu emekçilerinin taleplerini mali disiplin kılıfıyla sınırlı bir alana sıkıştırmayı sürdürmektedir. Eğitim hizmetinin sürekliliğini sağlayan bizler insanca bir yaşam sürmek istiyoruz. Bu yalnızca bizim değil, nitelikli kamusal eğitim hakkının da bir gereğidir. Artan enflasyon, gelir dağılımındaki adaletsizlik ve çalışma yaşamındaki esnekleşme, kamu emekçilerini güvencesizlik, yoksulluk ve gelecek kaygısı içine hapsetmektedir. Bu tablonun sorumlusu emekçileri masada temsil edemeyen yetkili sendika ve siyasal iktidar ortaklığıdır. Bu nedenle yalnızca ekonomik değil, sosyal, özlük, demokratik ve mesleki haklarımızı da kapsayan bütünlüklü bir mücadele yürütüyoruz.
AKP'ye kul, sermayeye köle olmayacağız.
AKP'ye kul, sermayeye köle olmayacağız. AKP'ye kul, sermayeye köle olmayacağız. Taleplerimiz yalnız bizim değil, eğitim hizmeti alan milyonlarca öğrenci ve aynı zamanda veli adınadır. Çünkü biliyoruz ki eğitim emekçisinin yaşadığı her sorun eğitimin niteliğine doğrudan yansımaktadır. Eğitim Sen olarak belirlemiş olduğumuz başlıca toplu sözleşme taleplerimiz şunlardır. En düşük kamu emekçisi maaşı yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalı, reel enflasyon esas alınarak maaşlardaki alım gücü kaybı telafi edilmeli. Refah payı uygulaması derhal hayata geçirilmelidir. Taban aylık yükseltilmeli, tüm ek ödemeler emekliliğe yansıtılmalı, ek ders ücretleri %50 artırılmalı ve temel maaşa orantılı hale getirilmelidir. Gelir vergisi dilimleri adil hale getirilmeli, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmalıdır. Kira, yakacak, çocuk, kreş, ulaşım gibi tüm sosyal yardımlar artırılmalı. Kira yardımı dahil temel yaşam giderlerine destek sağlanmalıdır. Eğitim ödeneği tüm eğitim ve bilim emekçilerine en az bir maaş tutarında verilmelidir. Ücretli, sözleşmeli ve vekil öğretmenlik uygulamaları kaldırılmalı. Tüm öğretmenler kadrolu ve güvenceli olarak istihdam edilmelidir. Öğretmen alımındaki mülakat kaldırılmalı. Güvenlik soruşturması, arşiv araştırması gibi antidemokratik uygulamalara son verilmeli, liyakat esas alınmalıdır. KHK ile hukuksuz şekilde ihraç edilen eğitim ve bilim emekçileri görevlerine iade edilmelidir. 3600 ek gösterge tüm eğitim ve bilim emekçilerine verilmelidir.
Geçmişe dönük cezai ve idari sicil kayıtları affa tabi tutulmalı, sicil affı hayata geçirilmelidir. Angarya çalışmaya son verilmeli, mesai saatleri dışı görev tanımlamaları bitirilmelidir. Kamusal ve parasız kreşler tüm kamu kurumlarında açılmalıdır. Kadınlara yönelik mobbing ve ayrımcılığa karşı etkin yasal düzenlemeler derhal yapılmalıdır. Eşit işe eşit ücret uygulanmalı, mali ve sosyal haklar tüm kamu kurumlarında standart hale getirilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki idari ve teknik personelin özlük hakları ve çalışma koşulları iyileştirilmelidir. Akademik ve idari personelin ekonomik, sosyal ve demokratik hakları güvence altına alınmalı, üniversitelerdeki ücret adaletsizlikleri giderilmelidir. Kamusal eğitimin ticarileştirilmesine ve ÇEDES benzeri projelerle dinselleştirilmesine son verilmelidir. Her öğrenciye ücretsiz, sağlıklı bir öğün yemek ve temiz su sağlanmalıdır. Acilen en az 150 bin öğretmen ataması yapılmalı ve idari, teknik, yardımcı personel açıkları kadrolu istihdam yoluyla giderilmelidir. Toplu sözleşme süreci iktidarın belirlediği dar çerçevelere sıkıştırılamaz. Bu süreçte tüm kamu emekçilerinin örgütlü gücü belirleyici olacaktır. Taleplerimizin karşılanması hangi sendikaya üye olduğu fark etmeksizin tüm eğitim ve bilim emekçilerinin ortak mücadelesine bağlıdır.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Toplu
Sözleşme hakkımız, grev silahımız.
silahımız.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Buradan yetkili sendikaya sesleniyoruz. Bu kez masaya kamu emekçilerinin gerçek talepleriyle oturun.
O masada yetki sahibi olabilirsiniz ama meşruiyetin sahibi biziz. Eğitim Sen olarak sadece Ağustos ayıyla ya da toplu sözleşme süreciyle sınırlı değil, sürecin öncesi ve sonrası da dahil olmak üzere grevli toplu sözleşme hakkımız başta olmak üzere tüm taleplerimiz için her alanda mücadeleyi sürdüreceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Genel grev.